Asıl bu çağda, Tanrı'nın öldürüldüğü savlanan bu çağda çıkıyor Tanrı'nın gereği ortaya. Anlıyoruz ki o ölmedi. Öldürülmedi. İnsanlar öldürüldü sürekli bu çağda. Ölümler o denli yoğunlaştı ki göremez olur gibi olduk Tanrı'yı. Yankısı silahların, gözyaşlarının bittiğinde güller, zambaklar yeşerecek Gazze'de. Kutlu Kudüs'te açacak çuha çiçeği. Buyur şiir çağı, söyle Ozan'a. Yalgının hava kabarcığı boyayacak göğü. Ebem kuşağına. Militanlığı yedirmek adımlara. Ve sonra daha bir yeni soluk icat edip yürümek, yürümek. Yüreklilik olmaksızın zaten ne yapılabilir ki? Yazı durgun sularda konuşulur. Ne diyor bu ya? Öfkemizin çarçabuk geçmesine de tanıklık yapmak istiyoruz. Cürmümüzün tanığıyız yani. Buna on ikiden vurmak denir Sayın Bay. Buyurun işe. Çok belirleyici bir cümle. Bugün sorumluluk duymayan insan cürüm işlemektedir. Yani cani. İnsanlıkla bütünleşebilmenin başka bir yolu var mı? Temel taşlarını yerinden oynatmadan mümkün mü devrilmesi karanlığın?
Deli bu adam ya. Zır deli.
Böyle giderse ben de delireceğim ya. Delireceğim. Delireceğim. Delireceğim!